Peygamberimizin e, vefatı sonrasında ashab-ı kiram artık yeni bir durum meydana gelmişti. İlk defa din adına son sözü söyleyecek bir kimse kalmadı. Yani Hazreti Ebubekir halife seçildi fakat Hazreti Ebubekir ümmetin siyasi lideri. Dini açıdan bir otorite değil. Yani hüccet değil, delil, şer'i delil değil. Nitekim Hazreti Ebubekir kendisi kendisini bu şekilde görmediğini belirtmişti. Yaptığı ilk konuşmada "Vullitu aleykum ve lestu bi hayrikum", ben sizin başınıza getirildim ama en hayırlınız değilim diyerek tevazu da göstererek e, ben Allah ve Resulüne itaat ettiğim sürece siz de bana itaat edin. Eğer ona isyan edersem onlara bana itaat etmeniz gerekmez diyerek e, kendisine itaatin şartlı olduğunu, mutlak itaat istemediğini, böyle bir şeye hakkının da olmadığını belirtmiş. Ondan sonra gelen Raşid halifeler de böyle. Yani Hazreti Ömer olsun, e, Hazreti Osman, Hazreti Ali. Bunlar Raşid halifeler döneminde de hiçbir halife kendisine mutlak bir şekilde itaat edilmesini, bir kere Peygamberimizin e, şeyi var. La ta'ate e, li mahlukin inde isyanil halik. Halika isyan olan yerde mahluka itaat yoktur şeklinde yönlendirmesi var. Sahabe döneminde ihtilaflar olduğu zaman ne oluyordu? Yani sahabe arasında e, ihtilafları biz birkaç e, farklı yönden inceleyebiliriz. Siyasi ihtilaflar ki bolca oldu. Özellikle Hazreti Ali'nin hilafeti zamanında işte Cemel vakası, Sıffin vakası, iç savaşlar siyasi, yani idare, idare kimin hakkı meselesinde e, siyasi ihtilaflar baş gösterdi. Ama bizi burada daha çok ilgilendiren nokta e, onlar arasındaki diğer siyasi olmayan fikri ihtilaflar. Fikri ihtilaflar derken karşımıza iki husus çıkar. Bir, inanca ilişkin, itikadi alanda bir ihtilaf. Sahabe arasında biz itikadi alanda bir ihtilaf olduğunu görmüyoruz. Henüz Peygamberimiz yeni vefat etmiş. Sahabe arasında zaten inanca ilişkin konuların felsefi olarak, kelami olarak böyle detaylandırılarak tartışıldığını görmüyoruz.